Uzman Rehberinden herkese merhabalar. Efendim, bugünkü konuğumuz uzman doktor Hülya Bingöl Çağlayan. Hemen kendilerine merhaba diyelim. Ardından yapmış olduğu değerli çalışmaları sizlerle paylaşalım. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Efendim, değerli sohbetimi öncelikle sizleri tanıyarak başlamak istiyorum. Biraz sizleri tanıyalım.
Evet, ben uzman doktor Hülya Bingöl Çağlayan, çocuk ve ergen psikiyatristi ve psikoterapistiyim. İhtisasımı Almanya'da yaptım, Ruhr Üniversitesi'nde. Daha sonra İstanbul'da Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde 16 yıl uzman olarak çalıştım. Bu arada Terapi Akademi Çocuk ve Aile Ruh Sağlığı Derneği'ni kurdum ve orada da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ve bu sene 1 Ekim'den itibaren de Almanya'da Holzkirchen, Münih Holzkirchen'da yeni bir kliniğimizi açtık. Yine çocuk ve ergen psikiyatrisi ve psikoterapisi üzerine. Şu anda devam ediyoruz çalışmalara.